Kulina Dekor. Bu da yarım saat önce baktım. Orada duruyor. Işıklarıyla. Kulina Dekor yeni geldi. <laughs> Evet. Onu da ben mi be Yusuf? Evet. Gece için e, boklar geldi mi? Onu da ben mi be Yusuf? Evet. Nerede duruyor tam olarak? Kanalizasyon kapağının üstünde. Yarım saat önce çıktım orada ışıklarıyla. Belki çoktandır oradan. Saatlerce belki. Böyle ışıklarıyla. Şüpheci olma Yusuf Bey. Orada yaya geçidi var. Onun üstünde, arabanın içinde ışıkları yanıyor. Of şeytan millet. Videolarına bozulup eylem yaptırmadık. Onu da ben mi be Yusuf? Seni şüpheci göstermeyeceğiz be. Onlar her zaman ortaya çıktıklarından beri. Ara sıra orada sürekli durmuyor ya. Onu da ben mi be? Ee, biz Orhonlar ve Özdemirler mi? Onu da biz mi? Başına geri döndün mü komşu, frekansı hissediyoruz ya. Onu da ben mi be Yusuf? Sürekli olmuyor ya.